Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün elimde gördüğünüz 2023 yılına ait tedavül para setini inceleyeceğiz. Bu setlerin öneminden, teknik özelliklerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Ve bu tedavül setinin iki ayrı hatası var. Onu sizlerle inceleyeceğiz. Konuya girmeden bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Videolarıma abone olmadan izleyen kullanıcı sayısı çok fazla. Eğer ki içerikleri beğeniyorsanız abone olarak izlemenizi rica edeceğim. Şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle bu tedavül setlerinin önemi normalde koleksiyon yapan arkadaşlar bilir ki bir parayı koleksiyonunuza eklemek istediğinizde çil, yani en temiz kondisyonda bulmaya çalışırsınız. Bu tedavül setinde tüm paralar çil, el değilmemiş şekilde. Aynı zamanda bu üst bölümde gördüğünüz darphane hatıra parasını da normal piyasada bulmak kolay olmuyor arkadaşlar. Bu yüzden koleksiyonerler için ayrı bir anlam taşıyor. Şimdi darphane hatıra parasını incelemeye geçelim. Arka yüzünde kocaman bir darphane yazısı ve darphane simgesi yer alıyor. Ön yüzüne baktığımızda evet arkadaşlar, bu darphane hatıra parasında hatalı basım söz konusu. Gördüğünüz üzere orta bölümde Türkiye Yüzyılı ve 100. Yıl simgesi var. Bu bölüm kaymış, hatalı basılmış. Şöyle bir bakın sizler de. Hatta en altta Türk Lirası yazan bölümün yazısına da kayma var. Çift baskı şeklinde. Bu hata sete oldukça değer katmış bir hata diyebiliriz arkadaşlar. Sizler de yorumlarınızı belirtin lütfen. İkinci hatayı da birazdan göstereceğim arkadaşlar. Bu setlerin içerisinde yer alan son zamanlarda pek bulamadığımız bir kuruş olması önemli arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Ocak ayında 1 kuruş, 5 kuruş, 10 kuruş ve 25 kuruş madeni paraların üretimi durdu. Sette yer alan bu paralar da ayrı bir önem taşır hale geldi ve zamanla da gelecek arkadaşlar. 5 TL madeni paramız da ilk kez 2023 yılında basıldı arkadaşlar. Bir önceki tedavül setinde yoktu. Bu setle beraber onu da ilk kez setin içerisinde gördük. Ön yüzünde Atatürk portresi ve 100. yıl simgesi yer alıyor. Arkasında kocaman 5 TL yazısı ve 16 yıldızlı motifle ayrı bir renk katmış. Arkadaşlar bu setler plaket gibi kullanmak isterseniz şöyle baktığınız üzere o şekilde tasarlanmış. Bu şekilde sergileyebilirsiniz. Hoş görüntü oluşturuyor. Şimdi setin arka yüzündeki bilgileri inceleyelim. Paraların teknik özelliklerinden bahsetmiş. Ağırlıkları ne kadar, çapı kaç milim ve kenar yüzeyi düz mü tırtıllı mı o şekilde bilgi yer alıyor. 1 kuruşun ağırlığı 1.75 gram, 5 kuruş 2 gram, 10 kuruş 2.15 gram, 25 kuruş 2.70 gram, 50 kuruş 5.56 gram, 1 Türk lirası 6.65 gram. Bu 1 TL paralarda 2023 yılı ile gramajı düşürüldü arkadaşlar, biliyorsunuzdur. 5 TL 8.25 gram ve darphane parası 7 gram şekilde.
En alt bölümde kenar yüzeyinin bilgisi var. İkinci hatamız burada arkadaşlar. Bakın elimde gördüğünüz 2023 yılında basılmış bir Türk lirası. Kenar yüzeyine baktığımızda düz şekilde. Setin içeriğindeki 1 TL kenar yüzeyindeki bilgide ise tırtıllı yazısı yer alıyor. 2023 yılında basılmış 1 TL'ler tırtıllı değil arkadaşlar. Burada hatalı bir bilgi söz konusu. Onu da söylemeden geçmeyelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu şekilde içeriklerin gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.